Güvercin de vardı. Kelebek oynar. Bursa oynarı mesela kaydedilmiş bir güvercindir.
Allah Allah. Hiç alakam yok benim ya.
Şuraya koyuyorum. Bursa oynarını şuraya koyuyorum. Bak. Bir çift oynara apartman dairesi verdiler diyor adam.
Gerçekten mi?
Gerçekten araba, Şahin arabası gördü bu diyor. Roman Roman güvercinci var böyle yapıyor bak.
<laughs>
Şahin arabası gördü bu kuş diyor.
Abi inanılmaz.
Tabii, tabii, tabii. Sen bak Erkan Can'la konuş da bir gün Erkan abi misafir et, anlatsın sana.
Vallahi onu da çok seviyorum ya.
Büyük ustadır. Hadi yemeğe gitmiyor muyuz?
E, hadi gidelim, hadi yemeğe gidelim. <laughs>
Hadi ben acıktım abi. Spor yaptık abi. Şimdi güvercinleri salarsın. Güvercinler hep beraber, kelebekler, işte diğerleri falan hep birlikte hareket ederler ya.
Evet.
Şahin kuşu, atmaca kuşu onu çat diye vurur, alır istediğini.
Doğru.
Eğer e, pozisyon uygunsa hayvan avlanır, bir tanesini götürür.
Hı hı.
Bursa oynarı asla bir arada uçmaz. Bak çok akıllı.
Akıllılar.
Bak salarsın altı tanesini mesela, hepsi ayrı yöne gider ve çok deli uçar böyle yani. Böyle bir bacaya iniş vardır falan, böyle dönerek iner falan. Şu an koruma altında bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Bunlar Tanrı'nın yarattığı güzellikler.
Abi.